Merhaba arkadaşlar, ben Rasim Gözüm. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi bir boşluk testi yapalım sizinle. Hem de o kadar ilginç bir tespit olacak ki bu. Yapmış olduğum bir 5 litrelik su kabının boşluğunu tespit edeceğiz. Bu kadar hassas bir tespit yapacağız. Bakalım şimdi cihazımızı ayarlayalım. Boşluk tespitimiz 700 Hz diyor. Bunu getiriyoruz butonlarla 700 Hz'e. Şu anda 700 Hz'de. Cihazımız hazır. Bakalım alanımızda boşluğumuzu nereye gömmüşüz? Hep beraber bulalım. Cihazımız sol tarafta. Yaklaşık 2 metre uzaklıktayım. Eğik başlı çubuğum göğüs hizasında. Adı üstünde eğik başlı. Başı eğik. <coughs> Şimdi boşluğumuzu arayalım. Kare şeklinde dolanıyoruz cihazın etrafında. Evet, şu anda çubuğumuz sinyalini verdi. İlk tepkimizi aldık. Ne yapıyoruz? Vermiş olduğu, önemli olan burada çubuğun verdiği ilk tepki. Fazla böyle gezdiğine aldanmayın. <coughs> Tekrar göstereyim. Bakın. Verdiği ilk tepki önemli. Dönüyoruz. Çubuğa sırtımızı makineye. Sinyalimiz bu doğrultuda. Şimdi gömmüş olduğumuz boşluğu bulmaya çalışalım. Boşluğu geçtiğimizde tekrar çubuğumuz sağ tarafa dönecek otomatikman kendisi. Devam ediyorum. Çubuğu takip etmiyoruz. Hızlı bir şekilde önümüze bakarak çubuğu sadece gözümüzün ucuyla döndüğünü fark edeceğiz. Devam ediyorum. Evet, şu anda çubuğum döndü. Bana yapmış olduğunuz veya aramakta olduğunuz boşluğu geçtiğimizi söylüyor. Buraya bir tane taş koyuyoruz. Ne tarafa geçtik acaba? Böyle mi geçtik, sağdan mı geçtik, arkamızdan mı kaldı? Şöyle isterseniz ben bir devam edeyim size. Yani yok, yeni tepki yok. Neden? Muhtemelen bu arazide arsa olduğu için başka boşluk yok. Şimdi yavaş yavaş noktalarımızı yapacağız. İlk koyduğumuz işaret taşımız geçtiğimiz nokta burasıydı. Onu baz alarak noktalarımızı yapmaya çalışacağız. Evet, yani çok güzel bir dönüş sergiliyor. Şuraya bir tane taş koyalım işaret olarak. Burası çıktığımız nokta. Bize geride kaldığını söylüyor çubuğumuz. Devam ediyoruz.
Burası da çıktığım nokta. Bunu da buraya koydum. Şimdi ne yaptım ben? Aradığım alanı iyice daralttım. Yaklaşık bir 60 santim, 70 santim civarına düşürdüm. Buranın gerisinde değil, solunda da değil. Tam noktasını koyalım şimdi. Devam ediyorum. Geçtiğim anda dönüyor. Biraz buralar pis olmuş, özür dilerim. Devam ediyoruz. Geçtiğim anda tekrar döndü. Ayağımın olduğu yerde. Yani bize gömümüzün, şişemizin burada olduğunu söylüyor. Ben de buraya gömmüştüm zaten. Cihazımızın çalışma şekli bu şekildedir. Test alanımıza gelmek isteyen arkadaşlar varsa Ankara çevresinde hemen Eskişehir Sivrihisar'dayım. Buyursun gelsin çayımızı içsinler. Kapımız bütün misafirlerimize açık. Teşekkür ediyorum.